Dolayısıyla bu evrim tartışması tabii çok bilgisiz insanların ortaya attığı saçma sapan bir tartışmadır. Bilim dünyasında böyle bir tartışma yok. Yani bugün buna inanmayan Nature'ı açsın, Science'ı açsın, efendime söyleyeyim Rusların Dokladisini açsın veya Proceedings of the National Academy, bunlar dünyanın en önemli dergileri ve pek çok biyolojik şey yayınlıyorlar. Orada göreceklerdir ki bugün artık evrim diye bir şeyin olduğu bilim aleminde tartışılmıyor. Hayır efendim, bu doğru değildir işte.
Aslına bakarsan din alemine de tartışmıyor. Din kitapları da buna kapalı değiller hiçbirisi.
Efendim şöyle diyeyim, din kitapları bundan bahsetmiyorlar. Din kitapları bir hikaye anlatıyor. Tamam mı? Bu bir mitoloji. Bunu bu şekilde kabul etmen lazım. Geçen programda İlber çok güzel bir şey söyledi. Allah'ın yarattığına inanmak istiyorsan mümkündür. Çünkü Allah ne diyor? Ben ol dedim ve oldu.
Oldu.
Bitti.
Aslına baktığın zaman da bir yerde de mesela Big Bang'de de ters değil. İnanmak istiyorsun.
Yani Allah sana demiyor ki ben şu mekanizmayla yarattım.
Aynen.
Ben yarattım diyor.
Yarattım diyor.
Dolayısıyla evrime karşı çıkmak yani inanılmaz bir aymazlıktır. Evrime karşı çıkarsan ilaç endüstrisi ortadan kalkar. Evrime karşı çıkarsan bugünkü bütün biyoloji olduğu gibi ortadan kalkar.
Oradan kalkar.
Yani buna inanmak mümkün değil böyle bir tartışmanın olduğuna.
İnsanlık ortadan kalkar ya.
Dolayısıyla bu tartışma biliyorsun Türkiye'ye Vehbi Dinçerler zamanında girmiştir. Ve Amerika'da bu konuda bir araştırma yayınlandı. Vehbi Dinçerler zamanında bunun Amerika'daki hangi protestan örgütleri tarafından Türkiye'ye sokulduğu belli. Bunlar yayınlandı. Bunlara bakmak lazım. Bunları kim destekliyor? Yani onun için şey neydi İlber geçen sefer? Bu dedi bir misyonerlik olayıdır, aklınızı başınıza alın dedi.
Aynen. Aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bizde böyle bir tartışmanın olması, hele Müslüman aleminde böyle bir tartışmanın olması absürt. Çünkü dediğim gibi yani Cahiz, Cabir falan herifler mezarlarından kalkar kovalarlar bizi.